Abi buyur.
Nerede? Keseyim, bıçak nerede?
Hadi.
Yok ki.
Hadi.
Şöyle ters çevireyim mi?
Üf, şöyle.
Çevirin, ben üfleyeyim.
Üfle. Hadi.
Bravo.
Sağ ol.
Kesebilecek Turgay abi.
Siz kesiniz. Almanya'daki o maçtan sonra
Canım abim benim ya. Hepimiz seni çok seviyoruz Turgay abi.
ben de hepinizi çok seviyorum.
Biz de mutluyuz senin gibi kaptanımız olduğu için.
Canım abim. Yıllardır beraberiz. Aynen öyle. Biz senden çok şey öğrendik.
Vallahi ben maça çıkarken hatırlarsın her zaman ağlayarak çıkardım.
Evet. Evet. Bize hocalık yaptığın zaman da o günleri yaşadık.
Ama o
Bak burada Cüneyt var.
o, o ağlamak bana güç verirdi biliyor musun sahada.
Hepimiz buradayız, yanındayız. Aynen, aynen Turgay abi.
Ve hatta
Üzme, üzme kendini.
Lazım. Yarın bazı hazırlıklar var.
rica ederim efendim.
Hoş geldin, şeref verdin abi.
Rica ederim efendim, rica ederim. Merhaba.
Valla bu çok büyük bir şeref Galatasaray için. Ee, benim için özellikle Turgay abinin bu yemeğime katılması, bize mevcudiyetiyle e, onurlandırmasına çok sevindim. Kendisine şifa diliyorum. Kendisi bizim önderimiz, futboldaki Berlin Panterimiz, Galatasaray'ın aslanı kendisi. Çok gururlandım. Ee, kendisine geldiği için çok teşekkür ediyorum. Şeref verdi bana.
Efendim ben buraya severek geldim. Hakikaten Almanya'daki maçta Allah bana yardım etti ve Türk milli takımını Türk Allah bana yardım etti ve Türk milli takımının iki bir kazanmasını büyük büyük şekilde benim de yardımlarım oldu. Ama benim kendime hatırladığım ve söylediğim, ben her zaman Galatasaray aslanıyım ve hayatımın sonuna kadar da Galatasaray aslanı olmak istiyorum. Sizin hepinize teşekkür ederim.
Hoş geldin abi. Şeref.